Süper Işık kanalından herkese merhaba, ben Zeynep. Bugün krem aydınlatıcı yapacağız. Malzemelerimiz nemlendirici, far, bir tane kap, karıştırmak için çubuk veya kaşık. İlk önce bir kaşık nemlendiricimizi kabımıza döküyoruz. Sonra farımızı küçük parçalara ayırıp kabımızın içine döküyoruz. Ve karıştırıyoruz. Arkadaşlar, krem aydınlatıcımız bitti. Daha çok böyle video istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.